Minişler. Sandalye kapmaca oyunu. İyi seyirler. Ay çok heyecanlıyım ya. Bugün kızım sandalye kapmaca oyununa katıldı. Acaba nasıl olacak? Kızım hazır mısın? Aynı işte hazırım. İnşallah güzel geçer oyunum ve her tur ben kazanırım. Merak etme kızım, birden fazla minder var daha doğrusu. Sandalye ama minder, yani minder diyoruz. İşte minderimiz var ve bir tane kişi sadece kalacak, anladın mı? Yani bir kişi oturursa başka bir yere oturursun sen de. Tamam anne, zaten benim favori minderim de yoktu zaten. Şöyle beyazlardan birine oturmayı düşünüyorum. Merhaba. Bugün bir müzik çalacağız. Bu müzik çalarken dans edecek minişler. Yani minişler böyle dönmeyecek çünkü bu dönmek çok uzun sürer. O yüzden dans edecekler. Müzik bitince de işte şey yapacaklar. Müzik bitince buraya hemen oturacaklar. Bir tane kişi kalacak sadece oturamayan. O da elenecek. Yani oyundan çıkacak ve oyundan çıktığı için de sandalyeyi kaldırıyoruz. Yoksa tam yeter. Evet, başlıyoruz. La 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 la. La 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 li lo. La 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 di lo. La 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 di lo. Ni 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 ni. Na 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 na. La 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 la. Da di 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 di. Dam chim bam bi ba bi tik ta tik tik ta ba tik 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 ta ba tik ta ba tik ta ba tik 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 ta ba tik ta ba tik ta ba tik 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 ta ba tik ta ba tik ta ba tik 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 hey oh baby hey b b b b hey Oturdum. Oturdum. Hadi siz de oturun. İnşallah karamelli beyaz çikolata oturamaz. Onu sevmiyorum. Öyle dua etme ya. Pişt, konuşmak yasak. Oturdum. Düştüm. O bi bi bo bi o bi. Hey, bu şarkıyı ben söyledim daha bir oturdu. Ben özür dilerim minişim. Yo, özür dilerim miniş. Oturdum. Ben oturacağım. Oturdum. Öf, ben ayakta kaldım. Ben eğleniyorum ya. İlk turdan eğleniyorum. Oysa ki en becerikli kızı benim buranın. Aslında en beceriksizim ama rezil olmamak için söylüyorum. Aslında buranın en küçüğü benim ama olsun. Güzel dans ediyorum. Tam bim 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 bim. Tam bim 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 bim. Çin bim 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 ping tank. Ah ah. Heh, oturdum. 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 Hey, ben kaldım. Ben kaldım. Acaba kim kalırsa o kazanıyor. En iyisi böyle inelim. Arkadaşlar tam 4 tane kaldı. Normalde 6 taneydi. Neyse devam edelim. Di do mi di do di de di da va di di do ba di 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 da di di do ba di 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 do di. Oy pardon. Di da ba di bi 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 di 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 do ba di ti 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 to di ti. Bim. Ah, ben. Hayır. Ben. İnşallah ben kazanırım. Ah, düştüm, düştüm, düştüm. Aa, hayır, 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 hayır. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Hayır, ben kazanacağım diye bağırdım. Çok hızlıca bağırdım. Videoda yavaşlattırıldı ama yani kaybettim.
Ve bir sandalye daha ayırıyoruz. Arkadaşlar sayı saymayı bilmeyenleriniz için yine söyleyeceğim. 3 tane sandalye kaldı. T do di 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 da di di da di E O B D O I O I M B D Ç P P P P H P P P P A P P P P H H honi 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 D D D D D. Yetişeceğim. Hayır, ben eğlendim. Öf, öf. Kızlar, sizlerden biriniz kazanın. Oyun buranın en küçüğü kazansın, tamam mı? Buranın en küçüğü benim, yani benim kazanmamı istiyor. Evet, yine bir sandalye bitirmiyorum zaten. Çam pi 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 tam bim bi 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 ha mi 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 bo ba di to ti ta ti to ri ta ti ti ta ba ri ho hi ha bi di di bo ri bo ri bo ri bo ri bo ri bo ri. Ben kazandım. Ben kazandım. Evet, tamam. Yani ben mi eğlendim şimdi ya? Ben kazanacağımı düşünmüştüm. Buranın en büyüğü de ilk elde eğlendi ya, şaka gibi. Hadi bir ikimiz kaldık. Ben kazanacağım. Hayır, ben kazanacağım. Evet, bir sandalye daha çıkartıyoruz. Oo, tek bir sandalye kaldı. Evet. Ti pari bori bori. Bu sefer dönmeli yapacağız çünkü iki kişi olunca kolay olur. Ni ne mi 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 bi birim birim. Dim bim birim bim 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 bim. Oy, ters dönüyoruz. Dim bom birim bom bim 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 birim. Bim bom barim bom bim bom bim bam barim. Dim bom barim ding. Woo. Yapma. Yapma. Hayır. Ve kazanan ben oldum. Aferin kızım sana. Aferin. Aferin benim kızıma. Aferin, sen kazandın kızım. Ben senin kazanacağını düşünüyordum zaten. İyi. Kızım o kadar güzel oldum ki. Yani tokamı sana hediye edeceğim. Al bakalım. Teşekkür ederim anne. Kafama tak kıyıyorum. Taktım. Evet, taktım ama kolay çıkar kesin. Evet, giderim en iyisi. Anne sen de şunu tak da. Bence sen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum.